Cumhuriyet Meclisi Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi üyesi C T P Milletvekili Salahi Şahiner, komitede onaylanarak Meclis Genel Kurulu'na sevk edilen Kamu İhale Değişiklik Yasa Tasarısı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Yasada murad edilenlerin bugünün konusu olmadığına dikkat çeken Şahiner, tasarıdaki değişikliklerin neleri içerdiğiyle ilgili bilgiler verdi. Yasanın on beş yıllığına Kıbrıs Türk halkının parasını cebinden alıp AKSA şirketine rant sağlamak için hazırlandığını savunan Şahiner bazı eleştirilerde bulundu.
Tabii ki bugün itibariyle bunun önümüzde oluyor olması, Perşembe günü bunu görüşecek olmamız tamamıyla organize bir şekilde Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun kökünü kazmak için, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun e, işte ihalesiz doğrudan alımlarla birlikte milyonlarca dolarlık, yüz milyonlarca e, Türk liralık zarar ettirilmesinden, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun ihtiyacı olan malzemenin trafodan kablodan her şeyine kadar bunların alınmaması, sayaçların alınmaması, bilinçli bir şekilde iş yapamaz duruma getirilmesi. E, bununla birlikte de Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun elektrik üretebilmesi için ihtiyacı olan ve elektrik inkişaf nizamnamesinde, elektrik e, yasasında ilgili mevzuatlarda yazdığı şekliyle gereken yatırımların yapılmamasından dolayı pişirilmiş bir şekilde, organize bir şekilde önümüze getirilen bir konudur. Bu bugünün konusu değildir. Bu sadece bu getirilen noktada AKSA denilen özel şirkete, AKSA denilen şirkete on beş yıllığına çok büyük vurgun yapacağı, çok büyük rant sağlanacak, Kıbrıs Türk halkının boğazından, sofrasından yiyeceği ekmekten alıp da ilgili şirketin kasasına koymak için hazırlanan şirkete özel ve yarın itibariyle olağanüstü oturumda, olağanüstü oturumda tek gündemle görüşülecek olan bir e, yasa tasarısıdır. E, bu tabii ki kamu ihale yasasında yapılacak olan bir değişikliktir. Fakat böyle hayır içeren bir değişiklik değildir. Bazı yasalarda gereken değişiklikler olur. Kamu yararı ön planda tutulur. Fakat bu öyle kamu yararı ihtiva eden bir değişiklik değil. E, hayırlı gelişmelerin e, olacağı, akabinde hayırlı gelişmelerin olacağı bir yasa değişikliği önerisi değil. Nedir bu? Aslında kamu ihale yasalarında hiç olmaması gereken belki de doğrudan alım maddesinin kapsamının genişletilerek en büyük ihalenin aslında en büyük Kıbrıs Türk halkının gel-, önümüzdeki dönemde para ödeyeceği e, tırnak içerisindeki başlığın, elektriğin e, bir şekilde doğrudan alımla Kıbrıs Türk halkının cebinden alıp bir şirketin kasasına koymak için hazırlanan bir yasa değişikliği önerisidir. Doğrudan alım belli başlı zamanlar içerisinde ihtiyaç olabilir. Yani ihaleye çıkmaya yetişemezsiniz çünkü buradaki süreçler e, daha uzun olabilir. Ama kurumlara doğrudan alım için asgari ücretin belli bir katına kadar veya alacağınız ürün dünyada sadece ve sadece tek bir firmada üretiliyorsa ve bunu da yerinden alacaksanız bu gibi durumlarda e, yetki verebilir. Pandemidesiniz. Çok acil ilaca, aşıya ihtiyacınız vardır. E, haliyle e, ihaleye çıkmanız e, mantıklı olmayabilir o süre içerisinde. Dolayısıyla bunları doğrudan alımla alırsınız. Fakat bu E, böyle bir şey değildir.
Şahiner, kamu ihale değişiklik yasa tasarısında en çok dikkat çeken maddenin yatırım yapacak olan firmayla olan kısmın olduğuna dikkat çekerek yine burada da elli milyon dolar yatırım yapma şartı arandığını ifade ederek Aksa şirketinin işaret edildiğini ve bunun adının hazırlanan kılıf altında peşkeş olduğunu kaydetti.
Adrese teslim bir şirkete özel bir yasa tasarısı olduğunun göstergesidir. Hangi maddesi? Esas e, değişiklik yasasının ikinci maddesinin son fıkrasının son bendi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne diyor orada? Enerji, elektrik ve su konusunda belli başlı hızlı hizmet verilebilmesi için doğrudan alımın önünü açmaya çalışıyor. İbare aynen şu şekilde. Enerji konusunda, elektrik konusunda elli milyon dolar yatırım yapmış olan şirketlerden elektrik alımı konusunda doğrudan alıma yetki istiyor bu yasayla. Rezilliği düşünebiliyor musunuz? Başka bir şirket var mı elli milyon doların üzerinde bu ülkeye enerji yatırım yapan? Bu madde, o kullanılan ibare bir şirkete özel yasa tasarısı olduğunu, aslında bu hükümetin de o şirketin temsilcisi olduğunun tam anlamıyla bir göstergesidir. Eğer bir hükümetin üretimde özelleştirme mantığı olsa, ben yine karşıyım, her zaman karşı olacağım. Kamusal verilecek olan hizmetin özellikle enerji alanında, özellikle su alanında kesinlikle kamu olması gerekiyor. Kamusal e, hizmetlerin olması gerekiyor. Başka alanlarda ben böyle düşünüyorum. Yani e, enerji de olur, eğitim de aynı şekilde olur. Bununla birlikte toplu e, ulaşım da aynı şekilde olması gerekir. En azından asgari düzeyde dar gelirli vatandaşı koruyabilmek için e, bunlar devlet kontrolünde, devlet güdümünde kamusal bir hizmet olarak vatandaşa ulaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu hükümetin böyle bir düşüncesi olmuş olsaydı onu anlayabilirdim. Derdim ki tamam, onlar farklı düşünüyor, biz farklı düşünüyoruz. Biz kendimize bunu uygulamayacağız. Ama bu başka bir şey. Bu üretimde özelleştirme değildir. Bu bir peşkeştir. Bir şirkete alacak, Aksa denen şirketle on beş yıl boyunca bir de, birkaç yılda değil, on, yirmi yılda onu on beşe düşürdüler.
Hatta yirmi yıl olarak söylendi ama on beşe düşürdü.
on beş yıl boyunca bir şirketten fahiş fiyata kar, e, fahiş bir miktarda kar elde edebileceği bir anlaşma imza attırmak için hazırlanan bir kılıftır bu. Geçtiğimiz dönemde gördük.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nun yarın olağanüstü olarak kamu ihale değişiklik yasa tasarısının görüşülmesi için toplantıya çağrılmasını da değerlendiren Şahiner, C T P olarak Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu için gerekeni yapacaklarını ve bu peşkeşe izin vermeyeceklerini söyledi. Hükümetin elektrik kesintileriyle ilgili Elsen çalışanlarına yönelik yaptığı açıklamaları da eleştiren Şahiner, suçlu aranıyorsa hükümetin kendisine bakması gerektiğinin altını çizdi.
Elektrik kesintilerinin olmasının nedenini Elsen çalışanlarının yaptığı sabotaja bağlayan öncelikle hükümet yetkililerini baştan aşağı her kimse hepsini şiddetle kınıyorum. Vatandaşın alacağı enerjiyi, elektriği, evinde kullanacağı elektriği sabote eden, Sadece ve sadece bu hükümettir. Neden? Çünkü adrese teslim ihalelerle, doğrudan alımlarla, rüşvet iddiaları altında AKSA Sözleşmesi'ni uzatmak için ve öncesinde yapmış oldukları kurumu yüz milyonlarca liralık, milyonlarca, on milyonlarca dolarlık zarara uğratan hükümetin ta kendisidir bu elektrik kesintilerinin nedeni sabote eden diye birileri varsa, bir adres arıyorlarsa hükümetten başka birisi e, değildir. Üzgünüm. Bununla birlikte Elsen çalışanlarını, e, sendika çalışanlarını elektrik e, elektrik ulaşmasını sabote etmekle suçlamak tam anlamıyla aymazlıktan başka bir şey değildir. Bir suçlu arıyorlarsa hükümet kendi işini yapsın. Bu kadar yıldır gerçekten usandık artık. Elektrik konusunu konuşmaktan usandık. Gerçekten ipin ucunu kaçırmış bir hükümet vardır. Fakat buradan e, seslenmek istiyorum Kıbrıs Türk halkına ve bu ülkede yaşayan herkese. Kimse umutlarını yere sermesin. Bu karanlık bulutlar dağıldıktan sonra aydınlık günler gelecektir ve Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu için gereken her neyse yapılacaktır. Asla bu rant e, ve peşkeşe izin vermeyeceğiz. E, sözümüz sözdür. Gerekeni geldiğimiz e, ilk günden başlayarak hızlı bir şekilde yapacağız e, ve bu e, bozuk düzeni düzelteceğiz. Ha bir de öz eleştiri yapayım. E, bir kere daha geldiğimizde artık gelen yönetimin bunun gibi saçma sapan hareketlere, bunun gibi e, yasa dışı işlere giremesin diye yapmamız gerekenler var ki belli. E, oldu bu artık, kendini gösterdi. Çünkü ben Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak geldiğimde düzgün, temiz, şeffaf bir yönetim sergilemem, e, yapmam gerekenleri tam anlamıyla bir fiil yerine getirmem demek ki yeterli değilmiş. Çünkü gelen e, yine bana bir enkaz devredebiliyormuş. Artık Cumhuriyetçi Türk Partisi kazara bir gün hükümetten giderse geldiğinde bir kere daha enkaz bulamasın diye bu arkadaşların bu atmış oldukları adımları atamayacağı bir yasal mevzuat, bir düzenek mutlaka ve mutlaka e, olacaktır. Bu da sözümüz olsun. Bununla ilgili de mücadele edeceğiz.